Yapılan değerlendirmeler şunu söylüyor, iddia ediyor.
Söylüyorsunuz?
Demokrat Parti yönetiminde ve özellikle Biden başkanlığında bütün önemli kasların Obama tarafından kontrol edildiği, Obama ve yakın çevresinin Biden yönetimi üzerinde bir vesayet oluşturduğu, Harris'in de bu nedenle tercih edildiği, çünkü daha rahat kontrol edilebilecek bir aday profili olarak tercih edildiği ve gerçekten de kampanyaya baktığınız zaman kampanya içerisinde hani neredeyse şey kadar, Harris kadar Obama'nın miting yaptığını, toplantı yaptığını, hatta kampanyanın son döneminde kendisinin yönettiğini görüyoruz. Ama en önemli ve manidar konulardan biri başkanlık dönemi bittikten sonra Washington'da ekibiyle birlikte, yalnızca ailesiyle birlikte değil, siyasi ekibiyle birlikte, ofisiyle birlikte kalması ve Biden yönetiminin de, o da çok ilginç konulardan biridir, Biden yönetiminin de iki Obama döneminden neredeyse hiç farklılık göstermemesi birçok ana konuda.